Anneciğim başınız sağ olsun öncelikle.
Allah razı olsun çocuğum.
Ve çok aslında yaşanmaması gereken bir olayla karşılaştınız.
Evet. Aynen.
Şu an cenazede değil buradasınız. Evinizdesiniz.
Gelmek zorunda kaldık. Şimdi ben Ferdi Tayfur sevenlerine şunu söylemek istiyorum. Oradan birisi vardı, hastaneye niye gelmediniz? Niye gelmediğimiz çok açık olarak göründü zaten. Ben artık içi çürümüş insanlarla nasıl uğraşayım yavrum? Cenazede bunu yaptılar. Biz hastaneye nasıl gidelim? Hastanede de olay çıkartacaklardı. İnsanlar yaşadığımız şeyin iç yüzünü bilmiyorlar. Yani ezbere konuşuluyor. İşte ne yayınlıyorlarsa ona karşılık cevap oluyor. Biz sürekli suskun kaldık. Bizim kimseyle bir alıp veremediğimiz yok. Ama benim çocuğumu sanki böyle baba kız birbirine düşmanmış haline getirdiler. Böyle bir şey yok. Yani o onun babası, cenazede benim evladıma bunu yapanlar normalde ne yapmazdı? Yani ölüsüne saygı duymayan dirisine saygı duyar mıydı yavrum? Babasının elini öptürürler miydi ona? Etten duvar ördüler, yaklaştırmadılar. Herkes de gördü. Herkes de şu an şahit oldu. Biz neye uğradığımızı şaşırdık. Daha ne diyebilirim yani?
İç yüzünü bilmiyor dediniz efendim. Sessiz kaldıkça siz karşı taraf haklı olacak ve iç yüzünü anlatmazsanız kamuoyu bilgilenmeyecek.
Evet.
Ne olur anlatır mısınız? Hiç her zaman sustunuz bugüne kadar ama
Yavrum böyle bir, yani neden bu kin oluştu çocuğuma karşı, niye böyle bir şey yaptılar? Daha önce de söylediğim gibi ufacık bir şeyden başladı. Sonuçlar buraya kadar ulaştı. Biz çok üzüldük. Yani bu niye oldu? Niye herkes birbirine girdi? Bu bizim aile meselemiz. Yani herkes ailenin içerisinde neler yaşanıyor bunu bilmek zorunda değil. Bu çok özel bir şey ya. Aile mahremiyeti de diye bir şey var. Biz bunu korumaya elimizden geldiğince gayret ediyoruz. Ama böyle bir süreç başladı. Ben Allah var gam yok diyorum ve gerçekten çok üzgünüm. Yani hiç olmayacak bir şeyle yüz yüze kaldık, muhatap olduk. Yani kendimi nasıl ifade edeceğimi, nasıl anlatacağımı da bilemiyorum. Ama ben çok üzülüyorum ki insanlar neden bu kadar kinli, neden bu kadar içleri nefret dolu? Yani bu yapılacak bir şey mi ya?
bir cenaze var. 30 yıllık hayat arkadaşınız sizin.
Ya bu yapılacak bir şey mi? Ben 33 yıl aynı yastığa baş koydum. Şimdi bizi sevenlerden Allah razı olsun. Ferdi Bey'i sevenlerden Allah razı olsun. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Biz Ferdi Bey'le 20 yıl önce ayrıldık. Ferdi Bey'in başka bir ailesi oldu. Bir tane evladı oldu. Ferdi Bey benden ayrıldı. Yani ben Ferdi Bey'in ailesi değilim. Benim Ferdi Bey'den bir tane evladım var.
Yani bunu kavrayamadılar. O kadar çok sevmişler ki bizi ya da birlikteliğimizi ya da aşkımızı, bizi bir türlü birbirimizden ayırmadılar. Ayıramadılar.
Hastanedeyken de sizi görmek istemiş efendim hatta.
Hiç yok böyle bir şey.
Helallik almak istemiş.
Böyle bir şey. Biz çünkü hiçbirine ulaşamadık. Telefonlarımıza cevap vermiyorlar. Yani ben onların o içlerinin çürümüş halini bildiğim için ben böyle şeylere muhatap olacak bir kadın değilim. Ne münasebet. Ben hayatım boyunca kimseye bir saygısızlık yapmadım. Hiç kimseye yapmadım hayatım boyunca. Hiç kimse hakkında kötü konuşmadım. Ve ben Ferdi Bey'in çok değerli bir insan olduğunu biliyordum. Biz bir aşk yaşadık. Bitti. Bitti. Ne yapabilirim?
Size karşı bu kinleri nereden geliyor peki efendim?
Bana karşı. Bana karşı değil de Tuğçe'ye karşı kinleri var galiba. Yani benimle ilgili değil de benim kızımla ilgili. Çünkü ben yani yıllarca bu çocuklar, bu gördüğünüz herkes benim evimde kaldı. Benim dairemde oturdu. Yani yıllarca ben Ferdi Bey'in anneciyle burada oturdum. Annesi rahmetli benim ellerimde hayatını kaybetti. Üç kez kelime-i şehadet getirerek yani yıllarca bir aile olarak yaşadık. Ama sonra ortalık tuz buz oldu. Niye? Tuğçe yollarına ayrıldı menajeriyle. Olay ondan sonra başladı.
Ondan sonra olay başladı. Tuğçe şu an nerede? Çok kötü dün görüntüleri yayınlandı.
Tuğçe çok kötü.
Ayakta durmakta zorlanıyordu.
Tuğçe serumlarla ayakta duruyor. Şeyli bir hamilelik süreci de geçiriyor. Riskli. Bir sefer onun için zaten bir yola doktoru izin vermedi. Verse de ben izin vermedim. Ve biz şu an Tuğçe'nin telefonu bende. Ben telefonu bile vermiyorum yavruma. Vermiyorum. Yani duymasın, görmesin.
Ne kadar acı.
Yeter, çok üzüldük çünkü ya. Çok üzüldük. Kimse bilmiyor ki biz neler yaşıyoruz. Ben çok üzgünüm. Bu insanların içlerindeki kine, nefrete hiçbir anlam veremiyorum. Allah kalplerine hidayet versin. Gerçekten çok üzgünüm. Ferdi Bey nurlarda yatsın. Benim 33 yıllık bir hayat arkadaşımdı. Ama biz 20 yıl önce yollarımızı ayırdık. Onun başka bir ailesi vardı. Bir tane oğlu vardı. Zaten benim çok ortalıkta görünmem de doğru bir şey değil yani. Doğru bir şey değil. Çünkü başka bir hayat var, başka bir hanım var, çoluk var, <laughs> çocuk var. Bunu ayırt etmelerini rica ediyorum insanlardan ve herkesi sağduyuya davet ediyorum. Mekanı cennet olsun Ferdi Bey'in. O iyi bir insandı. Çünkü biliyorsunuz Recep ayının ilk gecesi, Kandil gecesi ikinci günü ruhunu Rabbimize emanetini verdi. Nurlarda yatsın. Keşke böyle olmasaydı.
Amin. Amin. Son olarak efendim hakkınızı helal ediyor musunuz kızlarına karşı bugün yaşatılanlardan sonra size
Ben Ferdi Bey'e tabii ki hakkımı helal ettim.
kızlarına efendim.
Ben Ferdi Bey'e hakkımı helal ediyorum. Benim kimseyle bir düşmanlığım yok. Ama benim evladıma yapılanlar, onun Allah'ı var. O yalnız değil. Biz aile olarak <laughs> diyoruz ki Allah var gam yok.
Amin.
Allah var gam yok.
Amin.
Ben tabii ki Ferdi Bey'e anamın ak sütü gibi helal olsun.
Amin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Allah razı olsun.
Biz de sizlerle birlikte üzüldük. Ne olur siz de daha fazla üzülmeyin.
Sağ olun. Yavrum oldu, ne yapalım yani elimizden bir şey gelmiyor ama bu çok gerçekten çok üzücü. Eğer onların dayılarına bir saygıları olsalardı, saygı duyuyor olsalardı bunu yapmazlar. Bunu yapmazlardı. Hiç kimse yapmaz bunu. Orada bir cenaze yatıyor ya, Ferdi Bey yatıyor. Gelen düşmanı değil, onun evladı. Bunu yapmayacaklardı. Yapmayacaklardı.
Ve tarihe de böyle not düşüldü. Artık unutulmayacak.
Çok acı. Aynen öyle. Çok acı ya.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Allah razı olsun. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Tekrardan
Tekrardan başı.